Son birkaç gündür yurt genelinde aşırı sıcaklar etkili oluyor. Meteorolojiden bir uyarı daha geldi. Daha da sıcak olacak. Meteoroloji Genel Müdürlüğü hava sıcaklıklarının önümüzdeki bir haftalık süreçte Marmara, Ege ve Akdeniz ile Karadeniz'in kıyı kesimlerinde mevsim normallerinin 4 ila 8 derece üzerinde, İç Anadolu ile Güneydoğu Anadolu'da 3 ila 5 derece üzerinde, diğer yerlerde mevsim normalleri civarında seyredeceğini açıkladı. Yüksek seyreden hava sıcaklıkları nedeniyle kronik rahatsızlığı olanlar, yaşlılar ve çocuklar başta olmak üzere vatandaşların günün en sıcak saatleri olan 11 ile 16 saatleri arasında açık alanda bulunmamaları istendi. Sıcaklık değerleri bazı illerde 44-45 dereceyi görecek. Konya'da da termometreler önümüzdeki süreçte 40 dereceye yaklaşacak. İşte Konya'da önümüzdeki 5 günlük süreçte beklenen değerler. Cumartesi az bulutlu, gece 21, gündüz 32, pazar az bulutlu, gece 20, gündüz 34, pazartesi sıcak, gece 21, gündüz 36, salı sıcak, gece 23, gündüz 36, çarşamba sıcak, gece 23, gündüz 35 derece.